Yeni bir kurultaya hoş geldiniz arkadaşlar. Tuğçe ile Halil potada biliyorsunuz. Birazdan Cenk Komutan hangisiyle devam edeceğimizi söyleyecek. Onun öncesinde tim liderlerine bir söz vermek istiyorum. Halil, nasıldı hafta?
Hafta aslında güzel başladı ama bazı arkadaşlar gerçek yüzlerini gösterince bugüne kadar tanıdığım insanları gerçekten tanımadığımı anladım ben de. Bununla ilgili eğer elenmezsem çok güzel şeyler söylemeyi düşünüyorum. Çünkü artık gerçekten çok yoruldum iyi insan olmaktan. İnsanların yüzüne karşı söylediğim şeyler insanları rahatsız eder oldu. Artık durmak yok ya, tam gaz abi.
İbrahim, senin için başarılı bir haftaydı.
Vallahi abi.
3'te 3 yaptınız. Strateji oyunu dahil 3 oyunu aldınız üst üste.
Aynen abi, çok iyi bir haftaydı bizim için. Alayını sildik, süpürdük. Yine gelsinler, yine süpürürüz. Takımıma çok güveniyorum. Harbiden hepsi birbirinden başarılılar. Zaten VS'lerde görüyoruz, karşımıza duramıyorlar, dökülüyorlar tel tel. Dökülmeye de devam edecekler inşallah.
Peki dönüyoruz tekrar siyah takıma. Tuğçe, belki de son kurultayın, belki de kalırsın ama düşüncelerini alalım.
Belli olmaz. Açıkçası benim burada konuşacağım çok şey var. Çünkü bir yarışma boyunca çok sessiz kaldığımı, yeterince sessiz kaldığımı düşünüyorum. Ve ben konuşacaksam da şu şekilde konuşmayı düşünüyorum. Bu yarışma boyunca sergilediğim sessiz, sakin, naif, herkesi alttan alan, aslında her şeyin farkında olan ama bir şekilde yine sakinliğini koruyan Tuğçe karakterini perspektifin, büyük resmin dışında aslında gerçek Tuğçe ile bakıp, analiz edip ve bütün karakterleri de aynı kompozisyonun içerisinde analiz edip tarafsız bir şekilde bütün hikayeyi sanki bir yazarın kaleminden akar gibi anlatmayı düşünüyorum. Benim çok konuşacak şeyim var. İzin verirseniz de zaten her şeyi anlatacağım.
Halil, potadasın.
Ben şuna inanıyorum. Bükemediği bileği öpmeyi değil, bükemediği bileğe fazla bilekler katmaya çalışan adamlar için olsun bu bugünkü potam. Çünkü ben karşı takımda 6 kişiyle değil 8 kişiyle oynuyorum. Bunu takımımdan gören arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Ve hiçbir şekilde de onlarla bir konuşup kulis yapmamışımdır. Eğer gitmezsem bunu derin derin kısa özetlerle anlatacağım ve artık izleyenler de bazı insanların maskelerinin böyle alaşağı edildiğini görecek. Çünkü ben bu yarışmaya geldiğimde demiştim ki bazıları doğuştan liderdir ama bazıları da lider gibi görünürler. Aslında lider değillerdir. Bazı insanlara saygı duyarsın Ama o insana güç verdiğin zaman eğer bencilliğini ve kendini düşündüğünü gösteriyorsa o gücü gerçekten ne için aldığını bilmeli. Yani bir insana güç vermeden tanıyamıyorsun diyorlar ya. Gerçekten bir insana güç verip ne olduğunu öğrenebilirsin. Ben buraya geldiğim zaman dedim ki ben lider oldum 4 haftada 3 kere. Bu benim için çok iyi bir şeydi. Dedim ki Yunus Emre de olmalı. Emre de olmalı. Bunu tatmalılar. Ben ilk geldiğimde takıma söyledim. Burada hepsinin yüzü burada. Ama daha sonrasında Özhan lider oldu. Bana dedi ki o zaman dedi lider ol, liderliği oyna. Ben sadece dedim ki tamam. Ve şu anda ben burada oturuyorum. Ve liderim. Konuşmaya hepsinden daha fazla hakkım var. Ben diğer arkadaşlarımla düşünürken, bir şeyler yapmaya çalışırken, takım içerisinde verimli olmaya çalışırken, ayrı gayrı yapıp, diğer takımla konuşup, burada da aynı potaya beni düşürmeye çalışıyorlarsa bunlar kendilerinin güçsüzlüğü ve ayıbıdır. Ben hiç kimseyle bugüne kadar kulis yapmadım. Yapmam da. Eğer ben güçlüysem zaten sonuna kadar giderim. Eğer güçlü değilsem ben bu yarışmaya zaten tek geldim, gelmezdim. Herkes buraya geliş amacını unutuyor. Yani bireysele kalacaksın. Kal, tek başına gelmedin mi sen buraya kardeşim? Tek başına geldin, kendine güvendin, dedin ki yaparım, ederim, evet. Ben yapacağım, şampiyon olacağım. Ne o zaman oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun da milletle kulis yapıyorsun ya? Tek başına geldiysen bileğinin hakkıyla gel, yap, helal olsun kardeşim diyeyim. Ama başkasıyla kulis yaparak işte ilk önce şunu devirelim, bunu devirelim. Abi geçsin herkes bu işleri ya. Kimse çocuk değil yani, kusura bakmasın. Saygımızdan bir şey demiyorsak bu bizim kendi karakterimizle alakalı bir şey. Yani söyleyeceğim çok şey var ama kısa tutmak istiyorum. Teşekkürler.
Özhan, sürekli gülümsüyorsun ve el kaldırıyorsun. Bir şey söyleyeceksin sanırım.
Ya ben dışarıdan bakıldığında insanların buradaki sıkıştığı platformda psikolojik, burada tamamıyla çevresel, buna ne derseniz deyin. Herkes kendi yüzüyle, gerçek yüzüyle oynamaya başladı aslında. Çünkü sinirlendiğinde nasıl bir yapısı çıktığında, sıkıştığında nasıl bir durumda olduğunda ya da kendisi bir isim çiziyor ama aslında onun ne olduğuyla ilgili kısmı çok daha rahat dışarıdan gözlemleyebiliyoruz. Bunu bir değil, eğer 19 kişi veya geriye kalan herkes izleyebiliyorsa demek ki problem daha farklı bir yerde. Halil başından beri karşı takımdayken bana doğru ya da siyah takıma doğru atıp tutarken orantısını hep kaçırdı. Benim sorunum bununla. Bu oranı da kuramadığı için bu benim için hep ayrı bir tarafta. Bu hep böyle devam edecek. İkinci kısım şu. En sonki oyunda yapılan hatalar oldu. Onunla da ilgili konuşuruz ayrıyetten. Ama şöyle bir gerçek var. Ben Halil'e lider olamazsın demedim. Ben Halil'e bu takımda liderlik yapamazsın dedim. Çünkü burada bulunan arkadaşların büyük bir çoğunluğu lider vasfına ulaşmış, bunu tatmış ve bu şekilde oyun kaybetmemiş insanlar. Biz stratejilerimizi planlarken oyun alanının %100'ünü okuyoruz. Rakibi okuyoruz. Her şeyi okumaya çalışıyoruz. O gün şahsen benim düştüğüm durumda duyduğum bir cümle oldu.
Sadece koruma ateşi istedim ve bunun karşılığını almadım. Başka hiçbir şey yok.
Bu yüzden biz de liderlik oyunu koyduk biliyorsunuz. Liderlik hak edilerek alınıyor.
Kısa bir şey söylemek.
Ve onu dinlemek zorundasınız. O yüzden buraya yarışmaya gelirken de sormuştuk.
Sonuna kadar dinlendi. Hiçbir problem yok.
İnisiyatif mi, liderin söyledikleri mi diye.
Zaten dinlendi ki lider sonuna kadar.
Dinlendi.
Burada bir oyun oynuyoruz, evet. Hak eden kazansın. Ben her zaman bunu söylüyorum zaten. Ben buraya gelene kadar oynadığım oyunlarda her zaman çuvaldızı hep kendime batırdım. Hiç kimsede suç, hata aramadım. Hep dönüp kendime baktım. Benim hatam. Yapamadım. Hep belki de kendime haksızlık yaptım. Halil orada daha demin bir güçten ve bir insanın eline verildiğinde o gücün nasıl bir karakterin ortaya çıkması gerektiğinden bahsetti. Bir insanın eline güç verilmez. Güç her zaman zaten bir insanın içindedir. Sadece onun açığa çıkması için bir durum vardır, bir potansiyel, onun çıkması gerekir.
Küçük bir şey söyleyeceğim. Burası bir yarış,
Şimdi bir de şundan bahsettim.
Tamam, dinle.
Lütfen lafımı kesme.
burası bir yarışma ve bahsettiğim şey
Elini kaldırırsan çok sevinirim konuşmak için. Şu anda saygısızlık
Söz al, söz.
bu insanın kendi içindeki güçten bahsetmiyorum ben bu arada.
yapıyorsun. Söz alırsan çok sevinirim konuşman için. Tamam.
Konuyu başka bir yere getirmene gerek yok yani.
Aynı zamanda güç konusunda da değinmem gereken bir konu varsa da şu, kendisi yanlış anlama ama sen güçsüz bir insansın demek istemiyorum ama oyunda güçsüzsün demişti.
Komik.
Oyunda bu bir görecelidir, göreceli bir kavramdır. Evet yaptığım hatalar oldu. Evet görev oyununda oyundan en son çıkan ben oldum. Ama sadece benim hatam değil. Bu stratejik bir hata da var ortada. Arkadan onlardan en son gelen insan bendim o oyunda. Hadi onu geçtim. Liderliği eline aldı. Evet bir gücü elde etti ama karşısında daha bir kadına nasıl konuşması gerektiğini, sesini yükseltmemesi gerektiğini öğrenememiş bu insan. Güç bir insanın karşısına geçip böğürmek, bağırmak, sesini yükseltmek değil. Aksine sakin bir şekilde.
Eğer bir kadın bana hakaret ediyorsa ben sonuna kadar sesimi yükseltirim.
Ben sana hiçbir zaman hakaret etmedim.
Hiç kimse bana hakaret edemez.
Ben sana hiçbir zaman hakaret etmedim.
Bu bir kadın da olabilir, erkek de olabilir. Cinsiyet hiçbir şekilde ayırmam.
Hayır.
İnsanlara saygım vardır ama hiçbir zaman kadınlara burada işte hürmet edip ondan sonra kadınlara yumruk, duvarlara yumruk vurup parmağımla böyle yapıp da insanlara karşı çıkmadım bugüne kadar. Bunu yapılanı da birkaç gün önce gördüm ve ben sana sesimi yükselttiğimde bütün arkadaşlarıma ettiğin hakaret yüzünden ben sana sesimi yükselttim.
Ben kimseye hakaret etmedim.
Ve ettin, yapım ekibi de vardı ve arkadaşlarım da hepsi de şahittir.
Benim üstüme
Ben herkesin arkasında bir şeyi savunuyorum. Ben hiçbir zaman haksız yere kimseye bir şey söylemem, kusura bakma. Güce gelecek olursan da ben güç olarak kaba kuvvet değil.
kaba kuvvet güç değil, bağırmak güç değil, sesini yükseltmek güç değil.
Burada bir platform, insanlara liderlik veriliyor. Ben bundan bahsediyorum. Yani bir CEO olur birisi, başka bir şey olur, bir güç olur. Yani ona gücü verdikten sonra yaptığı hareketler, insanlara verdiği konumlar, taktığı isimler, bunlarla alakalı insanın iç dünyasını öğrenebilirsin. Sen burada kendi içindeki güç olmasa zaten buraya kadar gelemezdin. Binlerce insanın içinden geldin. Yani bu kadar da çarpıtılmaz ya.
O zaman güçsüz ithamlarla beni yargılayamazsın Halil.
La hevle ve la. Ben hala ak diyorum, sen diyorsun ki kara. Ben başka bir şey diyorum arkadaşım.
Burası bir yarışmaysa, burası bir oyunsa ve biz birbirimize yarışıyorsak ne alaka bir insan bana bu şekilde davranabiliyor? Ben sessizim, sakinim diye. Ben sakinliğimi, naifliğimi koruyorum diye. Tevazunun fazlası, yine hakaret etmek istemiyorum ama yani bazen bazı insanlar hak ediyor. Vasat insandan nasihat dinlemekmiş. Ben bugün tevazularımın da sonuna geldim. İyi niyetlerimin de sonuna geldim. Naifliğimin de, sessizliğimin de, sakinliğimin de sonuna geldim. Ben burada kalırım, ben buradan giderim. Hiç fark etmez. Ben burada öğreneceğimi öğrendim. Olan ne ala, olmayan cebime koyduğum bir tecrübedir. Ama en büyük cebime koyduğum tecrübe de şu ki Halil bana seninle tanıştığıma hiç memnun olmadı demişti. Bense kendisiyle tanıştığıma çok memnun oldum. Çünkü kendisi gibi karşıma belki başka bir hayatta ve macerada tilki, kurnaz, arkasından iş çeviren uyumaz bir insan çıktığında en başta ona nasıl tepki göstermem gerektiğini çok iyi öğrendim. Bana bunu çok iyi öğrettin. Sana gerçekten çok teşekkür ediyorum ve aksine seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Çünkü senin gibi karşıma çıkacak insanlara nasıl davranmam gerektiğinin teminatısın Halil. Gerçekten bravo. Benim gibi sessiz bir insanı bile, benim gibi sessiz, sakin bir insanı bile bu hale getirdiğin için sana gerçekten tebrik ediyorum ve aynı zamanda kendisi sürekli üstüne oyun oynandığından bahsediyor. Kendisi kurup kurup, kurduğuna inanıp öyle güzel senaryolarla oynuyor ki kendisi tandan buraya nasıl geldiğini unutmuş anladığım kadarıyla ve herkese o kadar oyun oynamasını o kadar iyi biliyor ki herkes de kendisi gibi görüyor ve herkesin kendisini oynadığını düşünüyor. Bence kendisi yarışmacı değil, iyi bir yönetmen olmalıydı, iyi bir senarist olmalıydı. Bence bunda çok başarılı olurdu diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bravo. Bravo.
Tuğçe hızını alamadı bugün. Freni de basamadı.
Hasan abi, yalakalık yaparak arkasına aldığı insanların alkışını aldığı için teşekkür ederim. Ama ben kimseye tilkilik ve kurnazlık yapmadım.
Bu arada öyle bir kimsenin kimseye yalakalık yaptığı gibi bir durum söz konusu değil. Biz kendi öz irademizle burada alkışladık.
Benim kimseye yalakalık yapmaya ihtiyacım yok.
Öyle geç.
Buraya geldiğimde bir dakika
Onu geç.
Benim kimseye yalakalık
duracaksın.
Onu geç.
yapmaya ihtiyacım yok.
Ben geçmiyorum hiçbir şey kardeşim. Sen bir sus bir dinle.
Kimsenin kimseye yalakalık yaptığı yok.
O zaman kıza gelip kardeşim kıza gelip o zaman bizim takımımızdayken kızı çekip fıs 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 kıza bir şeyler söylemeyeceksin.
Herkes burada kendi öz iradesiyle alkışladı.
Sen bir
Sen de gelip bizimle
Fıs
dur bir kenara.
konuşuyorsun.
fıs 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 ne söylemişim ki?
Ya biz biliyoruz ona da geliriz bir saniye.
Sen de yanımıza geliyorsun.
Ben burada kimseye...
Ya sen kameraların önünde atıp tutuyorsun.
Ya bir durun ya! Bir şey konuşuyorum.
Durmuyorum ya.
Ne bağırma?
Neye bağırıyorsun?
Sesini yükseltme.
Susacaksınız o zaman.
Sesini yükseltme.
Sesini yükseltme.
Arkadaşlar sakin sakin.
Ben burada bir şey anlatıyorum.
Lan gevezelik yap.
Lan ne gevezelik yapma?
Arkadaşlar
Artist misin sen?
Oğlum alkol indirme lan.
bir dakika, bir dakika, bir
Herkese
Ne yapıyorsun sen?
dakika.
Ne alkol yapıyorsun?
posta koyuyorsun. Ne? Ne?
Ne alkol yapıyorsun oğlum?
Gelmiş ona artistlik yap, buna artistlik yap.
Sen lan ha.
Dayı mısın sen?
Caner yerine geç, yerine geç.
Oğlum bak bak.
Tamam ben düzeltirim.
Lan senin oğlun falan yok karşında, tamam?
Kameralar kayıtta mı abi? Kayıtta mı? Lan oğlum senin Allah'ını kitabı.
Yerine geç, yerine geç.
Bak oğlum ha.